Evrenin temelinde atomların değil, bilinç denilen görünmez bir alanın olduğunu hayal edin. Uppsala Üniversitesi'nden Profesör Maria Ströme, gerçekliği altüst eden bir model sunuyor. Ona göre bilinç, maddenin ortaya çıktığı ilk ham madde. Bu bakışta beyinler bilinci üretmez. Aksine evreni dolduran daha derin bir farkındalık alanı, beyinler aracılığıyla kendini deneyime dönüştürür. Tıpkı kuantum alanlarındaki dalgalanmalar gibi, bu bilinç alanındaki küçük titreşimler elektronları, yıldızları, hatta uzay ve zamanı oluşturur. Ströme'nin teorisi, evrenin başlangıcını büyük patlamadan bile önceki ayrışmamış saf farkındalık haline götürüyor. Bu noktadan sonra ben ve dünya arasındaki ayrım tıpkı kozmolojik bir simetri kırılması gibi ortaya çıkıyor. Bu modelde bireysel zihnin sınırları keskin değil, evrensel bir bilinç okyanusunda beliren geçici desenleriz. Ölümle birlikte desen kaybolsa da arka plandaki bilinç varlığını sürdürüyor. Telepati ya da ölümden dönme deneyimleri gibi tartışmalı olgular bile bu çerçevede imkansız olmaktan çıkıp test edilebilir hipotezlere dönüşebiliyor. Ströme'nin önerisi bilimde yerleşik düzeni değiştirmiyor. Ama tek bir soruyu güçlü biçimde geri getiriyor. Eğer evrenin özü bilinçse, gerçekte neyin içinde yaşıyoruz? Haberin tamamı bizsiziz nokta com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.